Herkese yeniden selam arkadaşlar. Bugün Lolita oynuyorum. beş girdik. Ee, ilginç bir pick attık. dört tane A P aldık. Ben de yanlarına Lolita almak zorundayım korumak için. Bakalım nasıl bir maç olacak. Lolita videosu çekmiştim geçen haftalarda. Bir daha çekmek istedim. Lolita biraz kullanılıyor çünkü şu anda.
Smash them.
Hmm. Hemen rakibe bakalım. Savaşçı amblem orman. Hmm. Ha, bizim redden başlayacaktın ha kral.
Life will one day run out on us all.
Önden alıp bizim red'e basacaklardı ama yapamadılar. Planları olmadı.
I detest war.
Aldı buff'ı alsın, ben sadece görüş vermek için geldim buraya ama şu böyle güzel bir damage atarız ona da.
A painless lesson is also meaningless.
Dyrroth hızlı top alır orayı ya. <clears throat> Güzel.
Life will one day run out on us all. Don't worry, my friend. I am your shield.
Çok iyi.
A painless
O dört level oldu, sıkıntı o.
I detest war.
Şöyle Antik Zırh'ın küçüğünü almak istiyorum. Dyrroth, Benedetta. Sıkıntı olabilir bize arkadaşlar. iki üçten savaşçı olduğu için Antik Zırh iş yapar buraya. Ben yetişemeyeceğim galiba o kaplumbağaya. Çok iyi aldık lan. Öldüm ben ama sattılar orayı. Flash'ım olsaydı güzel bir oyun yapabilirdim orada. Flash'ım olmadığı için pozisyon da alamadım. Ama Word bence kaplumbağayı alıp iki kill verdik.
Lesson is also meaningless.
Yani kötü değil.
Life will one day run out of us all. Launch attack! Rocket hammer!
Güzel.
Has been slain. Request backup. I detest war. Don't worry, my friend.
Bekleyeceğim burada. Faramis buraya gelirse üstüne atlarız. Ee, ama Emre Bey satıyor. Manası bitmiş sanırım. Evet. Gerek yok.
Ult is not ready. I detest war. I have been slain. An enemy has been slain. Ult is not ready. Life will one day run out of us all.
Görüşümü vermek istemiyorum ben.
Launch attack! A painless lesson is also meaning rocket hammer!
Ölür o ya.
An enemy has been slain. Life will one day run out of us all.
Kaplumbağaya doğru yaklaşayım arkadaşlar. Kaplumbağa çıktığında e, tank hero'nuz varsa kaplumbağa fight'ı atmak gerekiyor.
Ally has Your team destroyed a turret.
Dairo çok vuruyor lan. Bir de şey almışlar ya, full A P olduğumuz için full büyü direnci kasıyorlar. Hasar atamıyoruz şu an. Biraz oyunun uzaması lazım.
Don't worry, my friend. I am your shield.
Nathan da A P vuruyor bu arada bilmeyenler için. Edith de vuruyor. Hatta Nathan'la Edith'in hasarı çoğu hero'dan daha fazla diye biliyorum.
Life will one day run out of us all.
Ah be.
Has slain the turtle.
Ben ölmüş olabilir miyim?
A painless lesson is also meaningless.
Nasıl kovalıyor baksanıza adam.
Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Güzel.
Slain.
Yavaş yavaş güçleniyoruz ya. Bizimkiler bir nüfus almaya başladığı zaman her türlü ölür onlar.
Don't worry, my friend. I am your shield.
Ulti açtı.
I detest war.
Ben ölmüş olabilirim ya.
Shut down.
Evet.
Enemy has been slain. Our turret has
Dyrroth tank açamıyorum. Zırhımı kırdığı gibi ölüyorum. Sorun değil, Emre bayağı önde. Bu maçı kazanırız.
A painless lesson is also meaningless.
Daha görüş vermeyeceğim. Sürekli pusarak oynayıp ulti flash deneyeceğim.
Don't worry, my friend. I am your shield. Launch attack! Life will one day run out of rocket hammer! An enemy has been slain. An enemy has been slain.
O flash attı, güzel.
Our turret has been destroyed.
Bizim Cyclops'u yakaladılar.
Ally has been slain. I detest war.
Burayı açamayız. Ben de ulti attı.
Don't worry, my friend. I am your shield.
Salatayım base.
Ult is not ready.
Güzel. Bu iyi oldu ya. Kaplumbağayı falan rahat alırız.
Life will one day run out on us all.
Damstan'dan çıkamadılar. Yazık, günah vallahi.
Battle spell in cooldown. The enemy has slain the turtle. Rocket hammer! An enemy has been slain. Our turret is under attack. A painless shut down.
Baksanıza bu build'ine hasar yemiyor. Kain falan çıkıyor bir de.
Life will one day run out on us all. Ally has been
Ben bunları dört kişi beklemiyordum burada. Brodin yolunu kesmek istemiştim ama
slain.
dört kişi çıktılar.
Team destroyed.
Adamlar midi deflemedi. Yani bence hatalı oynadılar. Midi deflemeleri gerekiyordu. Dört kişi burada pusmayı tercih etmişler. Hain pususu yedik.
I detest war.
A painless lesson is also meaningless. Don't worry, my friend. I am your shield. Launch attack! Ally has been
Ben de öleceğim. Şuna baksana.
A painless lesson is also meaningless.
<clears throat>
Our turret is under attack. Killing spree. Our turret has been destroyed. Launch attack! Rocket hammer! You have slain an enemy. Okay. Has been slain.
Öl lan sen de yeter.
Under attack. Attack the Lord. Backup.
Lord'u alalım.
Life will one day run out on us all. Your team destroyed a turret. An ally
Ay iyi. Ödüm koptu. Çok vurdu lan.
I detest war. Our turret is under attack.
Flash'ım yok. Emre'yi coverlayayım. Emre bunları çok fena eritir. Çok güçlü şu anda.
Don't worry, my friend. I am your shield. Your team destroyed a turret.
Ne yapıyorsunuz lan? Niye önden almaya çalışıyorsun?
Your team destroyed a turret. Life will one day run out on us all.
Buraya oynamayacağım çünkü kulenin vuruşu da vardı.
Don't worry, my friend.
Hiçbir şey yapamazdım.
I am your shield. Battle spell is cooldown. I detest war.
Ölmez ki Benedetta.
Launch attack. A painless lesson is also meaningless. Don't worry, my friend. I am your shield.
Your team destroyed a turret. Life will one day run out on us all. Rocket Hammer! Killing spree!
Kule bende, kule bende, kule bir daha bende. Yeter bu kadar.
Initiate retreat.
Lord'u alalım.
Request backup. Also means mega kill. Shut down. Ally has been
Ama bu kötü oldu. Aynen, itemleri çok kanser. Hasar yemiyorlar. Full büyü direnci olduğu için.
Our turret has been destroyed.
Şöyle mislik alayım. Bizimkileri keser onlar ya.
Attack the Lord.
Atabilir miyiz Lord Fight'ı? Çoktan almıştır ki. Dyrroth zırhını kırıp. Aynen. Lunox da var ya. Güzel. Lord hemen çıkacak. Lord'u eritelim.
Double kill.
O da iyi.
Okay. Launch attack.
Emre Lord'u çok hızlı eritir bu arada.
Launch attack. A painless lesson is also Launch attack. Ally has been slain.
Aa.
An enemy has been slain.
Erimeye başladılar. Cyclops büyü nüfuslarını çıkmış. Affetmez valla.
Worry, my friend. I am your shield. I detest an enemy has been slain. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Life will one enemy has been slain.
Tamam, botu da defledik. Şimdi bir tane flash ulti yapmamız gerekiyor.
War. Okay. Don't worry, my friend. I am your shield. Initiate retreat.
Çok vuruyor ya Benedetta. Harbiden de çok vuruyor.
Life will one day run out on us all. I detest war. Rocket! An enemy has been slain. Your team destroyed enemy. Launch attack. Killing spree. Double kill.
Ha. Öldü ama maç biter. Defleyemez bu adam.
Destroyed a turret. You have slain an enemy.
G G. Güzel maçtı vallahi. dört tane A P ile kazandık bir şekilde. Hasar yemiyorlardı full büyü direnci çıktıkları için ilk başta. Bizimkiler büyü nüfusu falan yakma bitirdikleri için büyü direnci itemleri de pek işe yaramadı late'de. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olmak isterseniz sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.